Selam.
Gözlerini kapatalım.
A'da birden fazla düşman.
Burası.
Bitti. Bir düşman kaldı.
Hayırlı olsun.
Tertemiz.
Böylesi görülmedi. Ne büyük onur.
Yerlerini gösterdik.
Peki.
Şimdi sevdireceğiz.
Heh, bak buraya çok yakıştı. Bu buraya. Sen şu şuraya. Heh, böyle iyi oldu. Kafes te kafes tetiklendi. Burası.
seksen sekiz Cyber. Sağda lan.
Yavaş.
Sisin arkasında.
Burası.
Dolduruyorum.
Bizim kapı, bizim kapı. İkinci el Ares. Dikkatli oyna.
seksen sekiz.
Ares başka şerif alayım istersen. Bıçak geliyorlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bek.
Çekil.
Jetleri naz yapıyor galiba. Peki öyleyse.
Burası. Burası. Bu buraya. Şu şuraya.
Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi.
Gidiyorum.
Ne görecekler? Dolduruyorum.
Ortada birden fazla.
Ne görecekler? Spike ortada düştü.
Yük para para para.
Temizlendi. Ultim hazır.
Dolduruyorum.
Left ulti.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Mid'de yoru.
Zıplayalım.
Fake. Güle.
Çok fazla gitmedi kanka.
<laughs> Onu diyorum yani. Solunda şu anda. Burada. Sahteyi ver dışarı.
Son otuz saniye.
Küreyi alsaydın ulti neyse.
Spike yerleştirildi. Ultim hazır. Yem çıktı. Bu iş bende.
Flash. Sahte.
Geri gel.
Tek tabanca.
Nice.
Günü kurtardım işte. Büyütmeye gerek yok.
Bu yarının son turu.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz. Bitirelim.
Size ne lazım?
Buraya gidelim.
Seç. Duvar atsana kanka buraya.
Burası.
Alayım sana. Ne istiyorsun?
Nereye dayı?
Bak buraya çok yakıştı.
Yorunun K'nin olduğu yere. Operatör yoru çalışsın oraya. Ben burayı hallederim. Neon burada.
Bizim base tarafa geliyor.
Spike'ı yerleştirdim.
Sage heal var mı?
Bir düşman kaldı.
Kanka gel. Cyber burada. Yılın yoktu daha kendim var.
Kafes tetiklendi. Yerini elimle koymuş gibi biliyorum. Kafes tetiklendi.
Ya tam gaz amına koyayım. Bir de Odin almış.
Bana ceset lazım.
Amına koyayım ucubesi.
Para, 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 para. Bakalım herkes neredeymiş?
Ayakta kalan son oyuncu. Taraf değiştiriliyor.
Siz biraz soluklanın.
Sakın Reyna, Reyna e, yağmacı istiyormuş gibi bir his var içinde. <laughs>
Bu bana lazım.
İstemiyormuş. Seç oraya duvar at bekle kanka.
Burası.
Yoru ben file... <clears throat>
Heh, böyle iyi oldu. Bu buraya. Yüküm kalmadı. Yüküm kalmadı. Kamera devre dışı. Kafes tetiklendi.
Cypher'ları öldü.
Mitte bir ses var.
Sahte ışınlanma.
Burası.
Geri döndüler.
Benden taraftar.
Yüküm kalmadı.
Spike yerleştirildi.
Burada orospu çocuğu. Mid'de bekliyor. Amına koyayım çocuğu. elli iki.
Bir düşman kaldı.
Şifacı öldü.
Ama can çekti. Çikolatalı süt. Çöz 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 çöz. Uzakta. Mid'de.
Ben hallettim zaten.
Buradan.
<laughs> Hallettim kanka.
Buradan gelecek.
Spike imha edildi.
Bitti. Geldi önünüze.
Ah be.
Dolduruyorum.
Cyber ne yapıyor adamın üstüne koşuyorsun?
Olsun.
Son sayı.
Yaptım ama daha ne yapayım? Görevimi yaptım ama değil mi?
Bizi uğraştırmaz.
Cyber kanka kaç yaşındasın?
Nasipse ee, yok kırk dokuz.
elli, elli, elli ikiye vuracaksın mı? Yapma ya. İyi kanka. Kanka diyorum da abi kusura bakma.
Olsun, canı sağ olsun. Daha çok genç hissediyorum.
<laughs> İyi abi hissediyorsan güzel bir şey.
Heh, böyle iyi oldu.
Ya Twitch, Twitch yayını açtım da.
Ha güzel abi.
Kafes tetiklendi. Yüküm kalmadı.
Yoru sattı at git.
Oğlum görüyormuş lan ben oradan.
Ben sikim vuramadım yarraydım ben.
Hallettim ben onu. Bekle izle.
Yo abi gitti ben ya. Ben çok kötü bir şey yaptım.
Ultim hazır.
Spike ortada düştü.
Hadi Reyna. Reyna yukarıda.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son.
Ya al artık ya, Reyna önünde sol. <laughs>
Mid. Mid to be aldı mı? Helal be.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Bol şanslar arkadaşlar. YouTube'dayım ben. Gerçek kimliğim bu. Ne güzel de konuştu öyle be. Benim yayını neden vermiyor? Sonradan mı veriyor acaba? Bir deneme yapalım bakalım. Hallettim ben onu. Bekle izle.
Yo abi gitti ben ya. Ben çok kötü.